İYİ Parti'den istifa eden Ankara Milletvekili Adnan Beker, C H P'ye ya da AK Parti'ye geçeceğine yönelik iddialara yanıt verdi. Siyasi geleceği hakkında konuşan Beker şunları söyledi: "AK Parti'de çok sevdiğim dostlarım var. Ötesini Allah bilir. C H P'de kıymetli dostlarım var ancak orada siyaset yapmam." Öte yandan İYİ Parti lideri Meral Akşener, polis müdürünün işlettiği otelde fuhuş yaptırıldığı yönündeki iddiaları gündeme getirmişti. Akşener'in sözünü ettiği otel Beker'le ilişkilendirilmiş, Beker ise iddiaları reddetmişti. İYİ Parti sözcüsü Kürşad Zorlu basın toplantısı düzenleyip Akşener'in iddiasında Beker'i ima ettiği iddiasını yalanlamıştı. Fuhuş iddiaları ile ilgili T V yüz'den Deniz Gürel'e konuşan Beker, Sayın Meral Akşener'in bir otelde fuhuş yaptırıldığına dair isim vermeden yaptığı açıklamaların ardından FETÖvari taktiklerle bu olayla ilgili beni ilişkilendiren şeref yoksunu insanlarla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yaptığım çağrının ardından bugün İYİ Parti Sözcüsü Kürşad Zorlu açıklama yaptı. Sayın Akşener'in işaret ettiği kişinin Adnan Beker'le ne ilgisi var? Keşke bu açıklamaları bu iğrenç iftiralar tarafıma atılmadan, ailemi, sevdiklerimi üzmeden yapsalardı, ben de konuşmasaydım. Ben Sayın Akşener'in şu an yanında olanlar yanında değilken yanındaydım. Yola çıktığında yanında ilk olanlardan biri bendim. Bugün emeği olmadan makam sahibi olanlar hakkımızda konuşuyorlar. Bizim Ankara'da nasıl bir çalışma yaptığımızı başta Ankara olmak üzere Türkiye biliyor, dedi.